İleriye git, ileriye git. Geri gidiyorsun sen. Yavaş git, yavaş git, yavaş git. Ben atlarım.
F on üç bas.
Sen koy bak.
F on üçe basıp koyuluyormuş.
Gidiyor gidiyor.
Çok mu gidiyor?
Orospu ona zaman.
Upgrade ediyoruz kardeşim ya hepsini de. <laughs> Arkadaşlar nereye inelim? School'a mı inelim? Ee... <laughs> School... Abi çok adam indi oraya ya. Çok adam indi oraya. Baba baksana havada vurulduk be kardeşim. <laughs>
Erkekler soruyor, donanım haber değil mi işte?
Aa.
Arkadaşlar yirmi iki tane Battlefront iki aldım. Bunları nereden satarım ya?
Acaba bunlar nerede şu an? Yeter amına koyacağım artık be.
Bak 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 bak. Kırdılar A'daki kamerayı. Atladı.
Ay.
Şey evet, ben deney faresi değil.
Bir bak, bir bak.
Ultin var.
Ananı sikeyim.
Helal lan sana.
Lego'yum lan ben.
Altında mı?
Mutlu yıllar sana. Allah
Keçiyi nasıl tutacağız?
Samanla. Samanla. Neredesin?
Bir sikimde doğru gitsin ya. Bir sikimde doğru gitsin ya. Ya bir sikimde doğru gitsin. Bu ayrım burada ne işi var ananı sikeyim ya.
Yukarı kalk. Oldu böyle mi diye. Yavaş yavaş lan. Ağaca gidiyorum lan. Ağaca gidiyorum.
İşaretledim ben Nesrin. Yavaş kız. Yavaş dön.
Gerçekten mi? Ben bundan nasıl öldüm?
Bu ne? Allah! Altıma sıçtım.
Ooo Batuhan, Batuhan benim de, Batuhan.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Batuhan geldi, Batuhan. Batuhan geldi.
Kerem koş Kerem!
Ne yapıyor? Kulaklık.
Bunlar bence A gelecek.
Sobe.
Loş.
Yengeyle nasıl tanıştın? Ee, Özge ile Çetin'e gittim.
Yatırın elleyin beni.
Hani deriz ya efendim. Kolu...
Ananı...
Tamam.
Eray yapmayın.
Kula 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 kula.
Abla tekrardan merhaba deyip bir tane
Hazır mısın? Çıkıyorum.
üç, iki, bir, go. Ananı sikeyim ya.
Bir de Batuhan'cıma söyleyeyim mi? Su içmeyi unutmasın demiş. The Might D R. Ya biz ölelim yani. Biz piçiz amına koyayım. Biz unutalım mı yani, anladın mı? Batuhan su içmeyi unutma. Bize söyleme ama su içerken biz de amına koyayım şey yapmayalım. Görüp içmeyelim biz de.
Oğlum seni göremiyorum. Ha gördüm.
Ama orada durulmaz.
Burada harbiden güzel öyle geldim. İki tane sandık vardı. İki sandık.
He, iki sandık.
Hey.
Go be stop going back. Amına kodumuz salakları. Ne going back? What kind of going back? Gerizekalı piç kurusu ya.
Zaman al. Keçi nerede? Keçi nerede? Keçi nerede? Keçi nerede? Keçi nerede?
Oğlum çok
Bana gelmesin.
Orospu nereden geldi?
Hiçbir şey yaramadı.